Mücadelede büyük heyecan başladı.
Başladı. Hadi lan bakayım.
Hadi lan bakayım Vur!
Hadi Nwakaeme.
O ne biçim vuruş lan?
La vur. O ne amına koyayım?
Kaleci çalıştırıyor amına koyayım. Vur! Lan ananı sikeyim.
Nochmal, nochmal, nochmal.
Bir de o.
Nochmal.
Geç vur! Lan! Aha!
Ananı sikeyim.
İçeride devam
Abo.
Devam işte. Lan ne biçim?
Ay senin senin o ayağını sikeyim.
Oğlum şu halısı.
Nwakaeme'ni sikim amına koyayım.
Devam işte ya.
Ne olacaktı?
Oo.
Ya Eta.
Adamlar... Lan Fener'de bir bok yok ha.
Gittiğimiz iki maçta var da.
Lan amına koyayım.
Ha haklı.
Şansa tuttu.
Ha yes. O offside offside.
Hat er ihn getroffen? Nein, wa?
Offside.
Zaten off.
Offside zaten.
Hadi Nwakaeme.
Ama bu bok yapamaz.
Hadi.
Gol!
Lan çok güzel orta açtı be.
Ananı sikeyim. Oo.
Güzel ortaydı.
Vallahi biraz dengesiz olsa kendi kalesine de atabilir ha. Çok zor top tutuyor.
Güzel orta açtı.
Bak.
Lan orada uçacaksın be.
Üf be. Lan uç amına koyayım ez.
Osimhen, Osimhen takmıştı orada.
Keşke
Ay, uuu. Der den reingemacht.
onu bir tek Osimhen yapar lan.
Onu atsaydı var ya.
Göt.
Dün
Aha.
Hadi hadi. Du bist ein Hurensohn.
Lan noch raus.
Fick deine Mutter, du Hurensohn.
Bilerek atmak istemiyor ya.
Ozan değil mi?
Ben atmak ben atmayayım
Siktir lan.
Hurensohn.
Er hat extra gemacht.
diyor.
Ben nicht extra. Bak.
Der Hurensohn.
Ben atmayayım diyor orospu çocuğu ya.
Bilerek yaptı. Orada pas verilmez göt.
Orospu çocuğu orada vuracaksın ya. Kann er mir nicht.
İte bak.
Ben atmayayım diyor.
Atmak istemiyor.
Er muss ihn. Guck mal, dieser Hurensohn.
Topun altına girse gol.
Lan orada verilir mi?
Er ist ein Hurensohn ya. Resmen.
Siktir git lan.
İki kişi var orada.
Oğlum resmen maçı satıyor lan.
Satıyor.
Orospu çocuğu. Er muss raufhauen.
Yavşak.
Ne dersen de
Tabii oğlum.
Ya topun altına girse gol.
er muss. Yani.
Orta boş olur okey. Orta bir de dolu.
Yok oğlum abi valla.
O dolu olduğu için oynadı zaten.
Piç ya.
Yavşak.
Vallahi. A, a,
Yine de gol.
Attı.
ana. Pis, pis çıkarttı ama.
Oo.
ha.
Ama Musa tam üstüne girdi.
Abo pis çıkarttı.
Üstüne geliyor aynen.
Güne de.
Ya iyi de e, biraz köşeye girse hiç şansı yok.
Ama üstüne geldi. Aa. Lan be.
Atıyordu be.
Tutacağı tek yer var oraya gitti.
Ya avradını sikim ya.
Üst, tam üstüne geldi ya.
Girmiyor amına koyayım ya. Hadi.
Ah, lan bomboş attı be.
Gol! Attı lan.
Söz verdi oranı.
Ah, oh, er hat faul gegeben.
Ananı sikim.
Lan du Hurensohn ya. Warum machst du da?
Ne olduğunu ben anlamadım bile.
Er macht faul ya da. Warum machst du faul da ya? Dur hele.
Dur dur dur. Dur göreceğiz.
Ama Ötmen düdüğünü sonradan çaldı değil mi?
Bir dakika. Bir dakika.
VAR devreye girebiliyor mu?
Bir dakika.
Bilmiyorum ki. Ich hab keine Ahnung.
Ne?
Düdüğü önceden çaldı mı? Ne var?
Bir dakika. Bir dakika.
Er hat ja vorher abgepfiffen, glaube ich. Ist faul? Bunu niye gösteriyor ya?
Ne var orada?
Das, bu değil ki.
Bunu neyine gösteriyor?
Was hier? Kime?
Asma neresi faul?
Ya hiçbir şey.
Yemin ederim faul değil.
Ist faul? Ich hab ja nicht gesehen.
Bu bu.
Hiçbir şey.
Sokan faul man.
Ne? Hiçbir şey.
Gol.
Niemals faul.
Ellerle bir şey yapıyor ama.
Gol. Lan sikerim
Bakıyor o da.
Er, er geht gucken, wa?
ha.
Yok sarı kesinlikle şeye sarı verecek.
Pardon, pardon. Gol oğlum.
Ama ben Achso, yine başladı.
Hocaya.
Bak nur wegen so eine Scheiße.
Abi gol siktirtme belanı.
Şey ya hani demek ki
Hat er, hat er vorher gepfiffen? Vor Kopf?
bilmiyorum ki. Demek ki bu
Gol.
Kaleci abi çünkü atlamadı onu o yüzden.
yüzden alıyor. Atla iste, istese de tutamaz onu.
Er hat schon vorher gepfiffen, glaube ich, ya. O yüzden oynatıyor devam.
Piç.
Ya
Siktirin gidin amına koyayım bir bo-
Top kaybı Visca.
Lan Visca çok basit kaybediyorsun orada ya. Da darf doch nicht passieren,
Vallahi ya.
Tamam rahat olun bu bir bok
Alter.
Bitti bitti.
yapamaz bu.
Bitti.
Bekliyor. Üç arkadaş geldi.
Bu bir bok yapamaz.
En-Nesyri.
Amına koyayım.
Yaptı lan.
Yaptı ya ne yapamaz ya al ya.
Fred.
Bedava. Lan bu da Trabzon'a ne kadar artıyor amına koyayım.
Allah belasını versin ya. Atamayanı atarlar.
Visca'nın suçu.
Atamayanı atarlar. Bir de Visca'nın Visca'nın suçu.
Visca'nın suçu.
Amına koyayım.
Trabzon deplasmanında.
Atın amına koyayım.
Bir şey yapamam dedi attı amına. Bu çocuğu orada top kaptırırsan öyle olur.
Göt. Kleiner Wichser Alter.
Piç. Daha bok alırsınız maçı.
He gitti.
Siktirin gidin.
Bok alırsın.
Fener şimdi 3-4 tane atar.
Yaran başını alırsın.
Orospu çocuğu orada kaptırıyor topu. Piçin.
Kaptırdı topa bak.
Lan faul da o.
Avradını siktim.
Offside de yokmuş.
Ya.
Fıstık gibi gol.
Valla. Guck mal, er rennt.
Ulan adamın bomboş bak wo er rennt ya.
Er rennt von links. Valla.
Valla der dahin ist okay wa?
Yapıyor. Gol
Hundesohn. İyi oldu amına koyayım.
Er deckt ihn nicht mal, der Hurensohn.
Sen atamazsan adamlar
Eren, Eren Elmalı.
Okay da değil. Ja, mal.
hmm. Jetzt flank.
Nwakaeme sert gönderdi.
Gol! Lan ah.
Ana. Ananı sikeyim.
Devamında Djiku. Saint-Maximin baskı Amrabat.
Weiter.
Hast du, hast du.
Ya yapma ya.
Na siktir gidiyor.
O top oradan nasıl çıkar ya?
Gidiyor amına koyayım.
Oha ya.
Faulün.
En-Nesyri korner.
Yine korner attı ya.
Şimdi ortaya pas.
Aha.
Stat dışı.
Üf.
Maximin.
Attı, attı
Oo süper çıkardı.
Vallahi çok güzel attı ha.
Mükemmel kurtarış.
Mükemmel şut çekti.
Uğurcan'a geçemedi.
Güzel de tuttu ama.
Süper çıkardı.
Nefis vurdu Saint-Maximin.
Vallahi güzel vurdu.
Uğurcan'dan aynı güzellikte kurtarış.
Bak.
E yine ortaya biraz gitmiş de.
Ya bak. E, unakma olması için biraz daha dışa gidecekti.
Ya.
Der war schon haltbar.
Aynı kanattan köşe vuruşu kullanılıyor.
Ee, dört.
Yani.
Nein abi onu da ama manchmal, manchmal sind die 3-0 in Führung, nimm ihn doch rein.
İlk yarı bitti. Yani.
O da
Ja, öyle şey mi olur?
Fred'in golü var ve Fenerbahçe
Bunlar ne itiraz ediyor ya?
Bu maç dönecek.
Avrupa kupalarına gidebilir.
İkinci yarı başladı. Hadi Trabzon. Uyda.
Ama onlar yine
Uy uy.
Bomboş.
Çüş.
Aa penaltı, penaltı, penaltı.
penaltı ver
Er hat gegeben.
Bir dakika. Verdi mi?
Warte mal, er hat gegeben, glaube ich.
vermedi, vermedi de
Ama vuruyor, vuruyor. Resmen vuruyor ha.
Verdi mi?
Ama kim vuruyor?
vermedi. Vermedi de sadece şeyleri çağırdı.
Ayağı kırıldı.
Ama ikisinin de ayağı kırıldı valla.
Ama Trabzonlu vuruyor önce topa.
Au.
Sicher?
Ya ya top ha, havaya gitti resmen görmedin mi? Bak şimdi.
Ya
Yok lan hiçbir sikim
Ha, penaltı yok ama.
hiçbir bok yok ya.
yok amına koyayım. Nein nein.
Ya.
Tamam.
Veremezsin. Ama vuruyor.
Vuruyor. Vuruyor.
Ama veremezsin.
Vuruyor.
Yine de veremez.
Niye? Vuruyor. Aa.
Özmen bize e, Abdülkerim'in yaptığı aynı hemen hemen.
Vuruyor.
Top oyunda.
Temas var.
Ona da dikkat ettim top oyunda.
He. Doğru.
Top oyunda yani.
Doğru söylüyor. Vuruyor.
Ama vermez.
Top çünkü Hande geldiğinde çıkmadı.
Yine de vermez.
Vermez. Göt yok.
Özmen bir de sert vuruyor.
Ama vermeyecek.
Vuruyor. Böyle vuruyor.
Ya gitmiş.
Açık. Zor.
Niye sert vuruyor?
Ya gitmiş.
Kendi canı da yandı.
Vuruyor abi.
Vermez.
Vuruyor.
Vermez.
Yapı var. Yapı size var amına koyayım.
He, ne? Bunduzon. Yapı.
Vermez.
Yapını sikim. Yapı yapı diye diye veremiyor. Bak göt.
Gitsene orospu çocuğu.
Er hat keine Dings man. Die haben keine Eier.
Geh mal.
Bak vermeyecek.
Git, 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 ya git,
Git.
Valla veriyor,
Git.
ya git.
Ya.
veriyor, veriyor.
Ya man.
Yes.
Mecbur verecek.
Yo.
Mecbur verecek.
Mecbur verecek.
Gidiyorsa mecbur verecek. Hamle var.
Ya ya.
Yes.
Muss sowieso gehen.
Vereceksin. Sike sike vereceksin.
Er muss sowieso gehen. Ya
Ver.
Direkt, direkt
siktir git Mourinho.
Ver.
kırmızıyı ver şuna.
Ver.
Siktir git. Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu.
Vereceksin. Vereceksin.
Verdi.
Penaltı.
Verdi verdi. Net verdi.
Penaltı ya.
Penaltı.
Çünkü vermeyince o hareketi yapmıyor.
Penaltı. Hadi lan bu maç dönecek. Bu maç dönecek.
Abi vurdu adamın kendi canı yandı.
Vurdu abi.
Kendi canı yandı yoksa
Aynen aynen. Bak bak bak. Vurdun.
Allah'tan vurmuş lan.
Ya Allah'ın adaleti işte.
Vallahi.
Ne yapıyor oğlum?
Ya. Atamayacak.
Ya man! Ya! Ah, ah, ah bu girdi. Ah bu girdi amına.
Güzel attı.
Yapı var yapı.
Harbiden güzel attı. Lan çakallı şey etti amına koyayım.
Amına koyayım. Amına koyayım. Yes man bu maç. Bu maç dönecek.
Daha sevinme oğlum maç bitmedi daha çok var.
Dönecek.
Noch zu früh.
Yes man.
Özmen acaba şey mi bekledi lan? 3 dakika daha bekleyeyim de 61'de mi atayım dedi. Tam 50'de 59'da attı.
Ja, Valla der findet hier nicht ha. Ich geh raus ya. Das ist so ein Spaß.
Kek. Yapılarını sikim amına koyayım. Yapınızı sikim.
E, Osimhen'in orijinal kullandığı Hadi lan.
Edo, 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 Edo.
O penaltı, penaltı, penaltı.
Penaltı, penaltı, penaltı. Yüzde yüz penaltı.
Yüzde bir milyon.
Hundert Prozent penaltı.
Allah.
Yüzde yüz penaltı.
Tartışmasız vermedi ama
Tamam.
Vereceksin.
tartışmasız sike
Yüzde yüz.
Tamam durun oğlum durun.
sike verecek.
Oğlum bu eksik çok az getirdim.
Yüzde yüz. Siktir et.
Ne siktir et amına acıma. Yine mi özürdü amına koyayım?
Siktir et oğlum. Yüzde yüz.
Bakın.
Net penaltı Özmen Gutman. Net penaltı.
Erkek Muta.
Ya lan.
Yüzde yüz.
Net penaltı. Buna nasıl vermiyor?
Net. Bu daha net.
Nein ya.
Bak bak Özmer bak. Net penaltı.
Abi bu yüzde bu, bu daha net.
Buna nasıl vermiyor?
Vermez.
Bu daha net.
Vermez.
Net penaltı hiç.
Vermez.
Bu daha net.
Özmen Totem Totem demin de vermez dedi.
Bu daha net.
Vermez.
Der ist noch, bu, bu netten net.
Net. Das ist net.
Vermez.
Verecek. Eşek gibi verecek.
Verişini sikeyim de nasıl göremiyor bunu?
Vermez.
Eşek gibi verecek.
Tamam oğlum maç tam şeye gidiyor.
Der muss er live sehen. Da muss er live sehen.
Ver lan! Sana mı? Sana onu sikerim ha.
Er hat nur zwei Hamburger war.
Yürü diyorsun amına koyayım.
Wo sind meine Dings amına koyayım?
Nasıl?
Yolda kendi mi yedi Recep İvedik gibi?
Amına koyayım. Hemen arıyorum.
Rufan amına koyayım.
Allah. Ne?
Yanına çağırdı.
Wo ist mein Handy?
Hurensohn.
Başka isimler
Orospu çocuğu ne net penaltı.
Ya yavşak. Yapı var. Yapı.
Mourinho'nun
Ya. Deine Haare werden noch grauer, du Hurensohn.
kartı getirmişti.
Ne oluyor lan? Verdi mi?
Abi vermedi de verecek mecbur verecek.
Vereceksin oğlum. Sike.
Vermez. İki penaltı arka arkaya vermez.
Si. Bak. Bak. Si.
Mecbur verecek Özmen.
Ne? Penaltıysa vereceksin.
Abi dokunmuyor ya. Ya trifft ihn nicht.
Dokunmuyor tartışmasız
Nein ya.
Tschüss.
hakisine vuruyor.
Ha.
Musa Gem tartışmasız
Nein ya.
Natürlich mal.
net.
Vermez.
Eine, eine Million Prozent.
Ya onu siktir et ya ben yemeğe ne yapayım?
Ya ya yemeğini sikeyim amına.
Gidiyor net penaltı yani.
Penaltı! Penaltı!
Bu penaltı değilse gelsin beni siksin amına koyayım.
Penaltı!
Net penaltı.
Yes.
Ama adam sakatlandı atan adam başkası seçme, çekmesi lazım.
Dönecek dedik. Dönecek diyeceğiz dedik. Kim o Banza mı?
Tam schnell duruma gitti lan.
Ya. Amına koyayım Banza sakatlandı. Kim atacak?
Özmen ha Allah aşkına.
Ja okay.
Net penaltı daha nasıl net o?
Tamam jetzt sehe ich das aber davor.
Fick Mutter Mann.
Biz en başında gördük bunu. Net penaltı.
Penaltı. Net.
Kelleme iddiaya gireriz.
Ja, hafiften dokun, hafiften dokunuyor ya.
Musa gel. Nein Osman trifft doch voll.
Ja, sicher.
Ya. Hiç tartışmasız.
Ve bir penaltı kararı daha. Trabzon'da üst üste penaltı
Tamam.
Tartışmasız hiç.
Tartışmasız. Tartışmasız.
Anasını.
Ama bunu nasıl görmüyor onu anlamıyorum. Da muss er live sehen.
Beter. Beter olun oğlum beter.
Ben olsam aynı yere vururum.
Değil mi? Ben de olsam aynı.
Das ist das Gleiche.
Ya da ortaya.
Aynı yere.
Nwakaeme'nin yanına gitti.
Torwart wird wieder da auf die Seite springen. Bak göreceksin. Atamayacak ama bu sefer.
Hadi moruk hadi.
Ben de atamayacak gibime geliyor. İnşallah atar ama.
Oğlum aynı köşeye vur. Aynı köşeye.
Hadi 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 hadi.
Aynı köşe. Çok bekliyor lan.
Komm komm komm. Komm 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 komm.
Ama
Komm gleiche Ecke.
Komm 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 komm
demek ki tarzı bu.
Komm gleiche Ecke.
komm komm. Hadi.
Gleiche Ecke.
Yes man yes.
Orta.
Ortaya attı.
Lan o, o köşe.
Ortaya attı.
E, e ama o köşeye atsaydı tutuyordu.
Ne dedim? Ortaya. Ortaya attı. Oo takla da attı.
Tamam. Şampiyon muyuz?
Şampiyon.
Ya daha çok erken
Yapı var, yapı.
Aber Erkan,
ama 8 puan iyi.
Yapı.
gab gab's schon mal sowas, dass eine Mannschaft aussitzt und zwei deiner Gegner verkacken?
Yapı var, yapı, yapı. Ağlayın amına koyayım, ağlayın. Weint mal. Hier, Osimhen Alter.
Zaten Özmen iki kere, iki mi üç kere böyle durum oldu.
Zack. Hier.
Allgemein'de.
Krass aber, wa?
Normalde böyle durum olmuyor ki.
Bu girdi bu.
İki mi üç kere mi oldu?
Ah.
Das Aussitz.
Ah bu girdi. Ah.
Ah bu girdi. Ah.
Lan sen oynamadan 8 puan 30 milyon var mı?
Ah. Ah.
Yok Acun konuşma yapıyor ya Aziz'in verdiğinden daha azına geldi.
Hmm, he, biz de
Bizim e,
Yok.
inandık amına koyayım.
Fenerbahçe'ye gelmek istiyor.
He, biz de inandık.
Şey projemize inandı.
Ya biz de inandık.
Projen ne? Bana projeyi anlat.
O şey
Lan amına koyayım aynı firma seni istese birisi 5000 verse öbürü 2000 verse onu mu alırsın?
Ee, yani.
yani
Yani Ist doch so.
yani.
Ne diyecek Dings?
Yani so.
Erkan biz sana ama burada daha çok şöyle böyle mi diyecek?
Yani.
Siktir herkes paraya bakar oğlum.
Fener gibi
Kimi kimi kandırıyorsun piç?
Anladın mı? Adam derbide rakibini analiz etmiyor. Yani.
Spast ya. Bizim projeyi seçti. Projeni sikeyim.
Lan ona
Ich
Faul, Faul ist Jahrhundert.
faul be.
İşte ı, er hat nicht gegeben lan. Er hat nicht gegeben da so. Ha siktir. Hı?
Faul be.
Faul orospunun evladı.
Guck mal, er hat nicht gegeben. Guck mal, er hat nicht gegeben.
Faul.
Dur hele warte mal. Bu nasıl vermiyor ya? Bu hakem ne bokluk yapıyor orada?
Ya bekleyin diyor orospu çocuğu direkt ver.
Ya.
Bak Trabzon'un Trabzon'un golünde affetme diyor değil mi? Burada da oynattı. Vara, vara şey veriyor.
Ya çağıramaz ki. Çağırabiliyor mu ben?
Ne?
Pfeifen etmedi var çağırabilir tabii ki.
Tabii çağırabilir.
Göt verene bak.
Yapma. Bir şey yok.
Bir şey yokmuş ama ya.
Hiçbir şey yok amına koyayım. Ağzınıza sıçayım Trabzon.
Ama Fener'e de verdiği faul de bunun gibiydi.
Vermez.
Yarram gibi yediniz lan golü.
Yok bunu vermez.
Bok gibi yediniz. Ha biraz daha.
Hiçbir şey yok kayıyor.
Abi dokunmuyor bile.
Buna vermez gol.
Vermez.
O ne oğlum yarram gibi golü yediniz ya.
Bak Ozan Tufan yine bak bak Özcan kuma. Es ist wieder dein Fuß weg dieser Hurensohn.
Ama o E- Eren Elmalı mı o? Ne lan?
Bak şimdi bak bak. Bak şimdi Özcan. Görüyor musun?
Ee,
Burada ein Klasse.
Abi 50 milyon. 50 milyon tane futbolcu var orada nasıl geçer ya o top?
ama Erkan denkst auch Eren Elmalı nasıl düşüyor orada ya?
Ne bileyim ya.
Vermez. Ver.
Vermez ya gol.
Yok ki bu
Oğlum skandal lan bana Tor gibt.
bu gol ya bu net gol.
Net gol ya.
Gol ya. Bok gibi yediler. Bok gibi. Trabzon. Bok ettiler.
Bedava iki tane penaltıdan iki.
Bok ettiler bok. Gitti ya maç. 100% gitti.
Oğlum daha 30 dakika var ha.
3-2.
Yani fena alacak.
100%. Hadi hadi. Ya alo.
Hadi lan da.
Lan eline yine çarpsaydı ama. Aha
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey.
aha.
Gönder. Jetzt bırak.
Visco, Visco.
Ha.
Nochmal Visca.
Nochmal. Jetzt.
Komm.
Jetzt.
Komm. Vur lan.
Vur amına.
Ben vuracaktım amına. İyi o ibnenin oğluna geldi o zaman. Ozan da o. Piç.
Çok iyi be.
Senin.
Ulan şansa bak ya.
Ne?
Şansa bak lan.
Şans değil oğlum.
Ulan adam bomboş lan arkada.
War kein Glück. Er ist wie ein Missgeburt da rangegangen. Vallahi war nicht Glück.
Aman.
Biter.
Ona lan el miydi?
Ama faul yapıyor ya. Yani
El var mı? Ana el var la.
ama basıyor Osman.
Önceden ama el eline değiyor.
Bak önce basıyor bak önce basıyor.
Basi.
Allah tamam da.
Faul olmasa el amına koyayım.
Oğlum o elin orada işi ne ya?
Değmiyor ama sanki buradan değmiyor gibi.
Ama elin orada işi ne ama?
Ne bileyim ya. Mal işte.
Bak bas, basıyor.
İnşallah.
Er macht ja so.
İnşallah.
Er schreit ja und macht so.
İnşallah. Göreceğiz.
Yok ya hiçbir şey yok.
Bir penaltı o kadar vermez.
Faul.
Ha bak verecek. Verecek amına koyayım. Al sana penaltı. Yok.
Çünkü el net ama faul var. Hiç
Tamam da der o zaman faul var. Demiyor.
Faul zaten üstünü sikiyor amına koyayım.
Ya da eline çarpmıyor mu?
Anasını siktim ha.
Var el orada da çarpıyor mu çarpmıyor mu?
Aber er, hat- er hat doch faul gegeben sonst.
Er hat faul. Ist faul.
Er hat nicht gegeben faul. Hat er gegeben?
Ne vermedi mi?
Verdi mi? Ah, ne, er hat Abstoß gegeben.
Faul.
O zaman eline çarpmıyor.
Bana ne ya ne bok ya.
Var e, el orada da çarptığını göremiyorum.
Ama eline çarpsaydı yüzde yüz penaltı bence. Faul.
Bence değil, war trotzdem faul.
Valla bu, ma bu maç karakolda bitecek.
Çarpıyor mu çarpmıyor mu görmüyorum. El orada ama değiyor mu değmiyor mu bilemiyorum.
İşte.
Yapı var yapı. Aha attı amına.
Attı attı.
Aha anasını sikti.
Allah'tan bu En-Nesyri'de bir bok yok ha.
Ulululu.
<laughs> Çık. Çık. Lan
Lan!
Du Hurensohn!
ananı sik. Faul faul faul.
Bist du Zidane oder was?
Faul faul.
Er denkt, er ist Zidane amına koyayım.
Lan sarı kart. Ver sarı kart. Er hat doch schon Geld. Er hat Geld, wa?
Kimde sarı var?
Amrabat. Hat er nicht Geld?
Noch nicht.
Nein, bende yok.
Almadı galiba.
Lan bu, Ga- bu Fenerbahçe Allah'tan En-Nesyri'yi aldı vallahi.
Ja.
Ananı sikim.
Ha, güzel orta.
Gole bak. Gole bak.
Ona vur lan.
Affet, affet.
Gole bak.
Affet.
Banza.
O adam affetti zaten.
Aynen.
10 saat sonra Banza.
Aa gitti.
Orta bomboş.
Aa gitti.
Orta bomboş.
Orada bomboş.
Bomboş.
Oğlum bunlar ne biçim attı? Lan amına koyayım.
Den muss er halten ya.
Valla valla ama yiyecekler ya.
Rahat ol.
Valla seyret ya.
Yiyordu oğlum neyin rahatı? Yiyordu inek.
Oğlum bizim beyin at ya.
Lan.
Valla bizim beyin aa yedi.
Aha yedi.
Attı. Attı.
Anasını sikti.
Ulan kay... Lan siktir git ya.
Amına koyayım ya.
Al sana son saniyede maçı aldılar ya.
Amına koyayım.
Sowas gibt's nicht ya. Ya iyi oldu valla. Beyin atmışlar. So behindert muss man erstmal sein. Oğlum war doch klar, war doch nur eine Frage der Zeit.
Siktirin gidin amına koyayım zaten.
Orospu çocuğu.
Vallahi dediğim gibi amına koyayım.
İyi oldu oğlum Trabzon'a.
Siktir git.
Vallahi iyi oldu. Allah sizin belanızı versin.
He. He yere yat göt.
Gerizekalı. Bir dakika, bir dakika lan.
Geri zekalı. Geri zekalı.
Sizin Allah belanızı versin.
Bırak ya.
War doch nur eine Frage der Zeit.
Lass mal. Ja, ist ja auch so.
Çünkü belli. Geliyor. Geliyor.
Gerizekalı takım.
Hak ettiler. Valla Fenerbahçe.
Bu mu ya?
Şurada nasıl?
Valla Fener.
Oradan nasıl pası veriyor? Şansa atmış amına koyayım.
Şansı atmış da attı işte.
Vurmamış bile Trabzonlu onu ançesini yapmış bak. Tuhaf, tuhaf bir gol oldu.
Vallahi.
Vallahi vallahi bal ya.
Vallahi bal. Bir de bu attı amına koyayım.
Ha, stat sustu.
Hı.
İyi oldu ama vallahi iyi oldu ha. Helal, Biz yine de şampiyon oluruz. Ben bunlara takılmıyorum. Gitti zaten ya. Helal olsun Fenerbahçe'den bir şey demiyorum.
Vallahi helal olsun.
Vallahi helal olsun. Yan Fadi.
Ne diyeyim amına koyayım?
Son 20 dakika anasını siktiler.
He.